Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kral Gıda'nın baklavalık böreklik yufkasından bugün bayram için şahane bir havuç dilimi baklava yapacağız. Yapımı inanılmaz kolay çünkü yufkamız hazır. Yufkamız bu şekilde arkadaşlar. Hemen 30 santimlik bir tepsi kullanacağız. Tepsimizin boyutunda yufkamızı kesiyoruz. Bütün olarak keselim. Bu şekilde işimiz daha kolay olur. Ve çok hafif bir nemli bezle üzerini örtelim ki kurumasın. Bir kenara alalım. Tepsimize yavaş yavaş kesmiş olduğumuz yufkalarımızı döşeyelim. Her iki yaprakta bir mutlaka tereyağı serpelim aralarına. Ve olmazsa olmaz bolca ceviz. Fındıkla yapabilirsiniz, fıstıkla yapabilirsiniz ama iri kıyılmış olması çok daha baklavanıza lezzet katacaktır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, yine yağlama ve tepsiye serme işlemini bitirdikten sonra şöyle dörde keselim ki kesimimiz daha kolay olsun. Arta kalan yağımızı da üzerine döküyorum ve dilimleme işlemine başlıyorum. Bu arada fırınımızı da 200 derecede ısıttık. Baklavamızı 200 dereceli fırına gönderiyoruz. Yaklaşık 50 dakika sonra baklavamız pişti. Baklavamız sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak şekilde baklavamızı şerbetledik. İyice dinlendirdikten sonra evet, ortasına dondurma koyarak servis yapabilirsiniz. İsterseniz, arzu ederseniz sade olarak da tüketebilirsiniz. Ama bayram için gerçekten tavsiye ediyorum. Kral baklavalık böreklik yufkasını inanılmaz güzel. Hani ben açamıyorum Emine Hanım diyorsanız mutlaka Kral baklavalık böreklik yufka kullanın. Bu ve benzeri tarifleri Kral Gıda'nın hem YouTube kanalında hem Instagram kanalında tarifleri izleyebilirsiniz, takibi alabilirsiniz.